Arkelerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana sormuş. İlk olarak bakterilerin patojen olan türlerinin bulunmasına karşın arkelerin insanlar için patojen türü bilinmemektedir diyor. Doğru. Gençler, bakterilerin bazıları evet patojen özellik gösterebiliyor. Yani hastalık yapıcı özellikleri bulunabiliyor bakterilerde. Fakat arkelerde daha böyle bir şey keşfedilmedi. Bu yüzden bu doğru geldi. Ardından bakteriler olumsuz çevre koşullarında endospor oluşturarak nesillerinin devamını sağlarlar demiş. Kesinlikle doğru. Hatırlarsanız gençler, işte sıcaklık aşırı düştüğünde veya böyle besin kıtlığı gibi durumlar olduğunda bakteriler kendilerini endospor konumuna alıyordu ve bazal tüketime geçiyorlardı. Yani bazal miktarda enerji harcıyorlardı ve biz bu duruma gençler endospor konumu diyorduk. Ardından arkeler çok ekstrem, yani soğuk, sıcak, asit ve benzeri koşullarda yaşamlarını sürdürebilir. Evet, psikrofilik arkeler vardı, termofilik arkeler vardı, halofilik arkeler vardı. Birçok farklı arketipimiz vardı. Bunlar böyle inanılmaz değişik ortamlarda yaşayabiliyordu gençler. İşte aşırı sıcaklara dayanabiliyordu. Yani bu da doğru. Yine hem bakteri hem de arkelerin bazı türleri ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürebilir diyor. Yani fotosentez yapabilir diye soruyor. Evet gençler, bu da doğru. Bazı arkeler ve bazı bakterilerde klorofil pigmenti bulunuyor ve bu sayede bu adamlar fotosentezle besin sentezi yapabiliyorlar gençler. Yani cevabımız buradan E şıkkı olarak geldi. Mantarlar alemindeki canlılara, hangileri ise bitkiler alemindeki canlılara aittir diye soruyor. İlk olarak tek hücreli türler bulundurabilme, bu yalnızca mantarlara ait bir özellik. Çünkü bitkiler her daim çok hücreli bir yapı gösteriyorlardı. Aynı zamanda mantarlarda ise işte bira mayası gibi böyle tek hücreli mantarlar vardı. Yine kitinden oluşan hücre duvarını taşıma gençler, bu yalnızca mantarlara ait bir özellik. Çünkü bitkilerin hücre duvarı selüloz yapısındaydı. Ardından fotosentez organik besin sentezleme yalnızca bitkilere ait olan bir özellik. Çünkü mantarlar hiçbir şekilde ototrof bir şekilde beslenemiyorlardı. Mecburen heterotrof olmak zorundalardı. Bu özellik yalnızca bitkilere ait yani. Ardından selüloz yapılı hücre duvarı bulundurma, bu da da aynı söylemiştik zaten, bitkilere ait. Son olarak da ribozomlarında polipeptit sentezleme hem arkadaşlar mantarlara hem de bitkilere ait olan bir özellik. Bu yüzden buradan sorumuzun cevabı B şıkkı olarak geldi. Gayet güzel bir özelliklerinden hangileriyle kuşlardan ayrıdır diye sormuş. İlk olarak akciğer solunumunun görülmesi hem kuşlarda hem memelilerde ortak olan bir özelliktir. Yani yalnızca memelilerde bulunmuyor. Çünkü hatırlarsanız kuşlarda da akciğer vardı gençler. Hatta kuşlarda ekstra olarak akciğerlerin altında bulunan hava kesecikleri vardı. Bu hava kesecikleri de kuşların uçmasını rahatlatan keseciklerdi. Yine kapalı kan dolaşımının görülmesi bu hem memelilerde hem de kuşlarda ortak bir özelliktir. Hem kuşlar hem memelilerde yani kapalı bir kan dolaşımı var. İç döllenmenin gelişmesi yine hem memelilerde hem de kuşlarda ortaktır gençler. Bakın memeliler genellikle iç döllenme ve iç gelişme gerçekleştirir. Kuşlardaysa iç döllenme ve dış gelişim görülür. Yani kuşlar yumurtlama olayı yapar. Aynı zamanda olgun al yuvarların çekirdeksiz olması yalnızca memelilere ait bir özelliktir. Bakın istisna ve özel bir bilgi. Yalnızca memelilerde olgun al yuvarlarda çekirdek olmaz. Aynı zamanda yalnızca memelilerde ter ve süt bezi gibi bezler bulunabilir. Yine aynı şekilde yalnızca memelilerde kıl yapısı gözlemlenir. Memelilerin yani üç tane ayırt edici özelliği var arkadaşlar. Kuşlardan bu üçünü bilmeniz lazım. Geri kalan harici çok benziyor kuşlarla. Ve yine şunu da unutmayın. Kuşlarda yalnızca tüy bulunur. Tüy arkadaşlar memelilerde bulunmaz. Yani senin şu kolundakiler tüy değil abicim. Kıl, tamam, bunlar kıl yani, tüy değil. Ve geliyorum.